iki bin yirmi dördün son taş kağıt makasına hoş geldiniz. Bugün kumru gömüyoruz.
İzmir kumru gömüyoruz.
Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Aha, taş kağıt makas.
Alanı ya.
O, ilk defa ben kazandım ha. Aha. Hmm, hmm,
Bak ben bunu hayatımda ilk defa yiyorum, sakın bitirme, tamam mı?
hmm, hmm.
Evet, hiç yemedim.
Hmm.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yürü git. Hmm.
Güzel lan. Oğlum böyle şişe geçmiş hepsi tadı. Hepsi tadı şişe geçmiş aşkım bana bırak. Taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.
Anladın ya.
Ya. Geldim. Oo. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ne yapıyorsun ya? Tamam el yap. Taş kağıt makas. Bitirmişsin ya.